You better love me again. You better love me again.
Bitcoin bu seviyeyi kırarsa durmayacak. Bu yılın başlarında tüm kripto yatırımcıları heyecan dolu günler geçirdi. Boğa sezonu hem Bitcoin için hem de altcoinler için oldukça kazançlıydı. Bütün kripto paralar tüm zamanların en yüksek seviyelerini kaydetti. Piyasa Elon Musk'ın ani kararı ve Çin'den gelen baskılar ile tam bir şok yaşadı ve büyük değer kayıplarına şahit oldu. Mayıs ve Haziran ayları piyasa için tam bir kabustu. Temmuz ayının ikinci yarısından itibaren kendine gelmeye başlayan kripto piyasası özellikle iki haftadır eski ihtişamlı günlerinden görüntüler sergiliyor. Bitcoin son haftada CoinMarketCap verilerine göre yüzde yirmi değer kazandı ve anlık olarak kırk beş virgül sıfır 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 doların üzerinde bir değere sahip. Yakından takip edilen kripto tüccarı Pentoshi de Bitcoin tahminlerini takipçileri ile paylaştı. Ünlü sosyal paylaşım sitesi Twitter'da takipçileri ile paylaştığı tahmininde Bitcoin'in durdurulamaz hale gelmeden önceki son noktasının kırk sekiz bin dolar olduğunu belirtti. kırk sekiz bin doların üzerinde, bence bu treni hiçbir şey durduramaz. Bu, makroda daha düşük bir yüksek seviye oluşturabilecek yapısal olarak son seviyedir. kırk beş virgül sıfır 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 ila kırk sekiz virgül sıfır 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 dolar, bence üzerinde dağıttığımız süre nedeniyle çok güçlü bir direnç. Herhangi bir gerçek kırılmadan önce muhtemelen tekrar kırk bin altı yüz doları görebilir. Pentoshi, Bitcoin'in kırk sekiz dolar direncini kırdıktan sonra durdurulamayacağını tahmin ediyor. Pentoshi ayrıca, piyasa değerine göre dünyanın en büyük ikinci kripto parası olan Ethereum'un kendisini iki bin yedi yüz dolar civarında bir yükseliş patlamasına hazırlayacağını düşünüyor. Ünlü analist aynı zamanda son zamanlarda birçok kripto analistinin üzerinde durduğu konuyu da teyit ediyor ve Ethereum'un potansiyel olarak Bitcoin'i geride bırakacağını belirtiyor.